Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomda size raporunuzu e devlet üzerinden nasıl görüntüleyebilirsiniz, çıktısını nasıl alabilirsiniz onu anlatmaya çalışacağım. Doktordan almış olduğunuz raporu almayı unutabilirsiniz veya düşürmüş, kaybetmiş olabilirsiniz. Bu raporları e devletten tekrar çıkartıp bunu da istediğiniz yere verebilirsiniz. E devletten çıkarmış olduğunuz raporlar aynı orijinal raporlar gibi geçerlidir, bilginiz olsun. Peki bu raporları nasıl görüntüleyebiliriz? Arkadaşlar bunun için yapmanız gereken ilk başta e devlet sistemine girmek. E devlete girdikten sonra e devlet üzerinde arama yerine e-nabız yazıyoruz ve en başta çıkan e-nabız kişisel sağlık sistemi bölümüne tıklıyoruz. Buraya tıkladıktan sonra karşımıza bu sayfa geliyor. Buradan da uygulamaya git diyoruz. Uygulamaya git dedikten sonra aşağıda gördüğünüz gibi buradan bizi e-nabız sistemine atıyor. E-nabız sistemine girdikten sonra sol tarafta gördüğünüz gibi okla gösterdiğim raporlarım seçeneği var. Bu raporlarım seçeneğine tıkladığınız zaman sizin almış olduğunuz raporlar karşınıza çıkacak. Buraya da bastığımız zaman arkadaşlar gördüğünüz gibi karşımızda almış olduğunuz raporlar çıkıyor. Ben burayı özel bilgiler görünmesin diye kapattım. Arkadaşlar burada almış olduğunuz raporlar gözüküyor. Şu sağ tarafta gördüğünüz P D F yazan, P D F yazan yere tıkladığınız zaman hangi raporu isterseniz onun çıktısını alabilirsiniz. Raporlar barkodlu bir şekilde size ulaşır, bilginiz olsun. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın.